Turbo kutusundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda kardeşim Can var.
Merhaba.
Merhabalar. Bugün Knockout'u bitireceğiz. Daha yeni herkes bitirmişti ama ben daha bitirmedim. Daha 14 yaptım. Mükemmelim değil mi? Aynen mükemmel. Bugün 14 15. Mükemmelim. Ve bugün bir tane kutu varmış. Mega kutu.
Ben de açacağım.
Onu açacağız. Can Bey de açacak. İnşallah Can'a karakter çıkmaz diyoruz. Çünkü ona bütün karakterler çıkıyor da.
Ben
Evet, ilk önce video başlamadan önce kanala abone olun. Videoda like atmayı unutmayın. Kardeşimin kanalına da abone olun yoksa cici.
<laughs> İlk önce ben açıyorum.
Evet, o zaman dur bekleyin. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Sonra intro. Evet. İlk ben. Yok, Can açsın ya.
Açıyorum.
Aç.
2000.
Bir şey çıkacak kesin ya. Bakalım.
Oo, tıkladım.
Ben tıkladım. 5. <laughs> Evet, parlamadığına göre. Sıra bende. İnşallah bana çıkar ya. Sen de çok zaten.
İnşallah.
Bana Crow çıksın ya.
Hadi Clov'cum.
Bak karanlık Mega Crow alacağım çünkü.
Hadi.
Haydi bismillah. Ya lanet olsun. Neyse, altın verdi ya. Altın lazım.
Bakalım.
Neye lazım? Hiçbir şeye.
Ay şey yüksel ya 1250 istiyor.
<laughs> Yani.
9 seviye yapacaktım, hem de yıldız gücü çıkardı.
Aynen. Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Ya ya benim altın kazmam lazım.
Tamam hadi hadi. Knockout oynuyoruz. Ben Rico'yu alıyorum Can. Çünkü Rico güzel.
Ben ne alayım?
No sorry. I don't like sorry. Doğru ya.
Tamam. Edgar alsam.
İnternet kötü. Aynen, Edgar alma.
Almam.
Al. Bak Can, al dedim sana. Edgar at hadi. Hadi Edgar al. Edgar, Edgar, Edgar.
Ben de 4 seviye.
Bana ne? Edgar diyeceğiz artık.
Sende kaç seviye?
Ya yürü. Hadi. Yürü. Hazır değilim.
Hadi. Tıkla. Tıklamıyor.
Ne oluyor lan? İnternet pingimiz düşüktür kesin.
Zor tıklıyor.
İnternetin dibindeyiz bir de. Allah. Haydi başladık. Allah.
Bakalım.
Evet, Tik de çok iyidir yani.
Ne haber abi?
Lan lan. No no no. Kaç yıldır oynamıyorum.
Yıldın mı?
Mük. Lan lan lan, bas ona.
Lan tek ölecek. Öldü. Ben tekim de.
Emzi öldürürsün, Emzi öldürürsün.
Ben öyle ölürüm.
Ay öl.
Lan ölürüm oğlum. Gelsin nerede? Ne anasını? Gel anasını.
Otomatik izleyeceğim. Sana ne? Otomatik izleme
Lan kasıyor lan.
izledim.
Neyse ben diğer internete geçerim. Anladın sen. Lan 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 lan. Lan bu ne lan? Çok kasıyor. Vallahi kasıyor. Sen öl abi diyeceğim. Hayır öl lütfen.
Ben
Allah'ını seviyorsan. Aha öldürdüm, o da öldü. Ya Tiki de öldüremezsen artık yani.
dik aldım.
Devam ediyoruz. Yenildik. Yani neredeyse bunlar var. Ya niye tekrar oyna demedin oğlum?
Unuttum. Abi, ben Edgar almayayım ya. Güçsüz olur. Dur ben
Can sana bu tipi koymaktan gurur duyuyorum. Ama nerede? Nerede ya? Ne oldu tipime? Böyle yani.
ne yapsam ya, bu güç yok.
Evet arkadaşlar, devam edemiyoruz. Devam ediyoruz. Let's go, come on.
Ben Mike aldım. Artık yavaşı Mike'ı şimdi kullanmıyor.
Sen hep öyle düşün zaten. Senin düşüncelerin keskin.
Ne yapayım? Ya ne yapayım?
Bilmiyorum. Lanet maça geldik.
Şimdi Mike aldım.
Uh-oh.
Mike.
Şimdi onların içine edecek miyiz?
Belki.
Hı. Bak hemen gelecek buraya.
Atı nerede lan bunlar?
Atıcılığı hadi hayırdır oğlum. Yukarı at yukarı. Allah. Öleceğim.
Aha bu.
Ruf geliyor. Gıcık Ruf geliyor. Öldü. Mi öldürdü ama. Evet adam en iyi adamları gitti sayılır.
Ne yapayım iyi? Hayır Mi'yi ölmedi.
Huş neye geldin lan oraya? Sutu öldü. Allah öldü sayılırız. Hayır hayır hayır. Lanet olsun. Sen de öldün Can. Öl. Boş ver. Bu sefer daha iyi oynayacağız. Kötü oynayacağız tabii ki de. Kesin yenildik. Lanet olsun. Seni ben öldürürüm ha. Bak öldürürüm. Akıllı ol.
Hep Luffy ölüyor.
Aferin. Profesyonel Saf Yüksel öldürdüğü için.
Ben de ya bu Max'i öldürmek istiyorum. Ama çok yaklaşamayacağım ha.
Her ihtimale karşı attım oraya. Oraya atalım.
Gitmiş adam.
2 3 kişiyiz ama 2 kişi daha yenemedik, 2 kişi yani. Niye ölün artık lanet olasılar.
İki. Max.
Yani full yukarı at. Tam böyle sona. Aferin can. Öldüğün için teşekkürler.
Ya. Şey ya unuttum şey ya. Böyle şey yapmayın. Eşitliği bozan mı geliyor abi?
Hayır. Biz yeneceğiz. Ölmezsek tabii.
Öldü mü? Öldü. Adamsın.
Son bir saniye kala.
Allah, kesin yenileceğiz. Şimdi saldıracaklar. Ayı gibi saldıracaklar. Her zaman bu Ruf da şeyle ölüyor ha. Benim ultimle ölüyor. Bu sefer sen öleceksin. Max ölecek. Bana ne? Lan sen benim kafamı niye öldürüyorsun? Allah. Etrafımız sarılı. Diğer arkadaşları anca direkt şey yapıyor. Hayır hayır. Öldük öldük, tamam. Aa, onu öldürdüm.
Ben öldürdüm seni.
Allah.
Ya abi neden böyle? Tam bir kala neden yeniliyoruz?
Kesin ben Max alacağım şimdi.
Ben
Dorobobom.
var.
Dikkatli oynuyoruz arkadaşlar, tamam mı?
Gene.
Ha! Öldürün artık şunu be.
Tamam, ben zehirledim onu. Zehirledim.
Ölmedi adam, 470 canı kalmıştı.
Zehirledim ama ben onu.
Ama zehirledin de ölmedi. Öldürün onu ya. Lanet şeyi.
Ya işte zehirli. Vallahi iyi çıktı aklıma.
Ya bu ne, ben anlamıyorum ya. Öl öl öl. Otomatiğe basmayın.
Zehirimden inşallah ölür.
Uhu.
Zehirimden
Aa, öldü vallahi. X. Hı, zafer. Ben bir bok yapmadım.
ben çok katkı sağladım ha. Çünkü zehirledim adamı.
Bunun ne zaman şey? Lan oğlum. Dokunmatik kötü. Hoppala. Hızlandım. Hayır.
Ya bu ya. Uf ya.
Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok oğlum. Sorun yoksa sorun yoktur.
Bunu yenilirseniz vallahi demem.
Sizin. Dırıt. Ve 15. zaferi almalıyız. Al bakalım.
Çünkü şimdi olmaz sorun ne alaka? O ne ya?
Herkes öldü. Son tur. Hadi lan.
Neredesin lan siz? Nerede duyuyor? Ya bunlar nerede duyuyorlar ya?
Ya bak bu tutuyor. Oradalar. Bizim aynı. Hey what? Öl artık gıcık.
Ne 30 canım, 30 canım.
Ölüyorum. Ölüyorum 30 canla. Selamlar. Ölün. Evet. 1000 elma. 1000. Ne elması? Oo, şansa gel. Hem yıldız oyuncu olduk.
Asıl ben olmam lazım.
Lek lek. 1250'yi birlikte alalım ya. 1250'yi alalım. 1250'yi alalım lütfen. Hadi. İki maç daha. İki maç. Son iki maç. Hadi. Adamsın. Son iki maç. Zaten yenilsek ne yenilmesek ne. O yüzden yeniliyoruz. Lan aynı takımdayım.
Susu gene bak.
Lanet sütü var. Sadece bir.
Ay ay ay.
Ne yapıyorsun sen?
Sadece sütunun bir düşüyor.
He, ne yapıyorsun? Sen bunu mu destekliyorsun? Kimi destekliyorsun sen? He, mavi burada. Mavi.
Hızlı geldi.
Mavi.
Öyle. Ne yani? Ama yine kazanıyorum.
Taraftar da
Aa, öldünüz öleceksiniz yani. Bana gerek yok.
Bak şurada taraftarım var. Ben taraftarıma gidiyor. Gitmiyor. Bak tutu bende.
Bak hemen üzerime atlayacak eşek. Gel gel atla. Öldür abi.
Abi tutu biraz tehlikeli.
Bir şey yapamam ben.
Öldüm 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 öldüm.
Ha, ölmedi. Mük.
Ama gene de bir maç daha, bir maç daha.
Son maç abi 1250 alıyoruz.
Ben bir şey almıyorum.
Alma. Boş ver. Sen çok aldın.
Gerisini alırız. Nerede? Aa.
Hep buradan geliyorlar. Çünkü orada duruyorlar. Hayırdır oğlum? Lan niye bu telefonda çok takılıyor? Neyse öldürürsünüz artık onları. Seni tebrik ediyorum. İnsan öldürür ya. O öldü öldü zaten ya. Aynen oraya koyunca güzel oluyor. O da gitti. Allah senin belanı. Onlarda da var. O ne lan?
O ne? Bu ne?
Göt.
Bunda yıldız, bunda herhalde aksesuar var.
O değil be. Ben kaldım tek.
Hadi. Hiç kimse, hiç kimse.
Belle var orada.
Ne yapayım belleği? Hiç kimse, hiç kimse, hiç kimse.
Üzücüsün. Belle üzücü insandır. Kesin eşitliği bozma hasarı var. Ben atamıyorum ya. İlla içim.
Bırak ya, kapı önünde ya.
Öl lan hayırdır. Oo, kim önde lan?
Biz öndeyiz. Zafer bir.
Mük. Müklüğe devam.
Claw bak iyi oyna.
Ben burada geçeceğim.
Bu sefer bundan geldiler.
Hayırdır oğlum. Niye alır mı? Niye sen aldın? Senin ben. Öldür onu. Aferin can.
Ya takıldı ya. Ya bu telefon takılıyor.
Mük telefon.
Ya burası zaten çıkacak.
Aynen.
Çıktı da.
Mükler. Hey ver. Tamam öldük ya bitti.
Ama 1250 aldık.
Mük.
Aldık mı? Almadık.
Almadık aynen. Aslında öldürebilme şansı vardı ama kötü. %1 ihtimalle öldürebilir.
Bir tane iyi
Öldürürse mucize olur.
mucize dost olur.
Ne onu gitsin ya. Maşallah bize. Evet şu anda bu manzarayı görmelisiniz.
Ben de 250 aldım. Ya ben de
1330 verdi doğru ya. Ana. Ben
olacak.
9 rütbe.
Olacak.
19. 19 olmasın o.
9 ay 9 ne diyorum ya.
Biz burada oturuyoruz çay kahve.
Ay bu zaten ay şey 9 seviye olacak.
Çay kahve gibi.
Ne?
Bu ne lan, daha bismillah gelmediler ikinci dalga. Odalarda. Daha buraya gelemediler ki. O zaman ben de mi gitsem? Ben gitmiyorum, ben kasa korucusuyum. <gasps> Sen nereden çıktın sinsi eşek?
Eşek.
Geldiler sinsilere baksın.
Eşek. Ben gidiyorum.
Esselam.
Uzaklara gidiyorum.
Aleyküm. Sen kimsin oğlum?
Siz ulaşın. Ben uzaktakileri gelmesin diye uğraşacağım. Şimdi
Lan. Hayırdır oğlum?
dolaşıyorum ben uzaklarda, tamam? Orada belki şey gözüm.
Allah senin.
Aa, büyük robot geliyor. Çok büyük de.
Yani ben robota dalar. Hadi robota gidiyoruz oğlum.
Ben geliyorum.
Sen bilsin Gaza'ya nasıl saldıracaksın?
Gaza mı? Gaz.
Kasaya gazaya. Lan niye?
Geldim abi, geldim abi.
Hayırdır oğlum?
Benim
Hayırdır lan? Evet, kaç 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 sen kaç. Ben.
ultimi bilmiyorum değil sen bilmiyorum.
Evet. Gel oğlum. Lan gel lan.
Bilmiyorum.
Hayırdır oğlum?
Dur hayır hayır. Öleceğim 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 öleceğim. Ölüyorum.
Ölmezsin oğlum.
Ölürsem ne yapacağım?
Bir ses duyunca haber ver.
Tavalik gibi ba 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 ba.
Lan neyse. Allah Allah çoğalmaya başladılar hemen hemen hemen.
Bu ultimi boşa kullanmayacağım. Tabii ki de.
Höş, çok fazla. Ben bu silahları sevmiyorum ya. Allah Allah.
Şimdi sizi sever.
Niye? Ne kadar kazandıysan o kadar jeton veriyordu eskiden şimdi.
Ya.
Allah Allah Allah. Sen hayırdır.
Sen ultimi kullanmayacağım.
Kolaydı. Normal.
Normal tabii ki de.
Zafer normal. Let's go.
Bakalım ne verdi? Jeton ne verdi?
Aa bu.
Aa 100. 100 verdi bana.
Bana da verdi. Devam.
Ay Allah. Ya ben böyle bir şey.
Allah seni ben ya. 140 verdi.
Al.
12 oldu.
Nam nam veriyor.
Gene mi açacağım? Allah seni.
<laughs> Nam nam verdi. Ben hiç biriktirmem. Biriktirmem sana.
Can biriktirmez. Ne çıkacak? Dıt çıktı. Mükemmel.
Altın 1250 olmasını istiyorum.
Ana cızıp açıkmış. Ya zor. Kolaya gidiyoruz da boş ver. Kolaya.
Kolay mı?
Ha, 13 dakika olmuş canım. Lan Ahmetcan, hayırdır oğlum?
Bize beraber. Ne diyorum ben?
Siz saldırın, ben oturacağım. Çay.
Ben uzaklara gidiyorum.
Please.
Uzaklara gidelim.
Hayırdır oğlum?
Nerede bunlar?
Bizim zaten yanımızdalar ki. Hemen ikinci dalga oldu.
Neredesiniz?
Şaşırmadım. Zaten ikinci dalgada ne bok geliyor ki?
5. dalgayı bekliyorum ben.
Ne bir şey geliyor.
5. dakikayı.
Siz kasayı koruyun lan oğlum.
Ben kasacıyım. Kasacı.
Sonra kasaya gelecekler. Bir baktınız niye?
Gelmişler.
Bak ben dedim size.
Allah senin belanızı versin. O kadar mı?
Ben köşeye gideceğim. Yok, vazgeçtim. Lan birisi sinsice vuruyor kasaya.
Abi sensiz. Abi sensiz olmuyor ki.
Red Bull'um lan ben. Red Bull'um yani.
Kırmızı bu.
Var bende zaten ben. İki yıldız gücü de var.
3 tane geliyor bana. 3 tane geliyor. Ne yapayım ben bunları?
Öldü. Daha robot var da.
Allah. Özür dilerim abi.
Orayı keseceğiz zaten. Sen hayırdır lan?
Özür dilerim abi.
Ben bunu ayarlıyorum.
Ya da sen orayı koru.
Cuna.
Allah seni belanı versin. Hep ben mi kasayı koruyacağım değil mi?
Lan takıldı.
6. dalga geldi. Ben kasacı amca.
Sen 6. dakika ya diyorsun buna. Allah senin.
7. dalga geldi. Allah seni. Ya ben ne yapacağım seni? Ne yapacağım? Ben seninle ulaşmak istiyorum.
Sen daha sen onunla uğraşıyorsun da biz bu robotla uğraşamıyoruz. Da bu Allah.
Aha sinsiler geldi, sinsiler.
Senin ultimate power'ına. Öldü abi.
Ab. Öldüm ab.
Sen de mi öldün lan? 15 saniye dayanın. Öldük tamam. Maşallah size nazar değmesin. Değmesin. Bunlar 5 maç kazan diyor. Biz kaybediyoruz.
<laughs> Bununla 5 maç kaybet.
Aynen.
<laughs>
Can ben size diyorum ki kasayı. Lan diğer oyuncu da versin cevabını, bak dayak yer benden.
Dayak yedi ki zaten.
Hayır.
Dayak yedi. Dayak yedi. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun ne?
Aa. 3 çift.
Ben kasayı koruyorum. Siz hep gidiyorsunuz diye. Allah'ım.
Sen kafayı iyi koruyorsun.
Sniper Jirobo.
Sen kafayı iyi koruyorsun.
Hayır oğlum. Hayır sen.
Öldüm abi ben.
Maşallah. Ölme bir daha.
Öldüm.
Çay kahve time.
Öldüm ki ben. Öldüm. Öldüm ben.
Aa, Tactical diye bir ses çıktı.
<laughs> Şimdi öldü.
Bu tipi koymaktan gurur duyuyorum.
Hangisi?
Sıkıldım oğlum. Adam kesmek istiyorum. Manyak oğlum.
Ben kesiyorum zaten. Yok mu kesmiyorum, ben kendimi kesiyorum. Oo, sıyrıldım. Oo, gene sıyrıldım. Gene sıyrıldım. Aa, sıyrılamadım.
Cans. Lan kasaya gelin. Kasada zor işler var.
Üç kere sıyrıldım la.
Ya kasada zor işler var ve bir tane kişi geliyor. Men geldi.
Ben geldim.
Hayır öleceğim öleceğim öleceğim. Allah ölmedim. Aksesuar sayesinde.
Ulti dolu.
Aksesuarlar bunun için vardır.
Ya bu var, bu internetin ben ya.
Is over.
Pencu pencu mu geldi? Bence de.
Siz bazıları, siz can kasaya git sen yap.
Ay benim 30.000 doları hemen kullanayım mı diye ona.
Aynen kullan. Vur gitsin. Vur lan.
Öldürmek üzereyim ama 1841 canla.
Öldü. Kaçıyorum ben. Vurdum. Allah oradan saldırıyorlar.
Geliyorum abi, geldim abi. Geldim. Bir tane deri geldi. Bir tane sinsi geldi.
Yine bende de geldi. Allah senin belanı. Bu sinsiler de çok şeymiş, sinsiymiş. Mük.
Bir 10 saniye dayanabilir misiniz abi?
Vurun beni ya.
Vurdum, vurun.
Öl lan.
Ne oldu, öldüremiyorsak. Ya, dayandık, dayandık.
Dayanmadık. Dayandık aynen.
Dayandık. Ay öldürün lan, öldürün.
Aynen kızgın bulla iş tamam. Bir bölüm daha tamamlandı.
Tekrar oyunu iki kere daha yapayım.
Devam. Sen de kazan onu.
Evet, ben de ona kazanayım.
Sonra videonun sonuna geçelim.
Ne yapayım ben de?
Mi? Evet.
Haha, haha, ben bir hahayım, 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 ben bir
Herhalde bu neyse. Ya siz gidin yukarıdan saldırın, ben çay kahve içeceğim. Bir sinsi geldi.
wow. <laughs> Öldürdüm sinsiyi. İkinci dalga buradan geliyor. Bakayım geliyor mu?
Yani. Abi sinsi geldi.
İkinci dalga.
Gerçek sinsi.
Hı. Aa, bir tane gitti. 98 oldu. Ah, ben bir sinsiyi öldürüyorum. Burada bir sinsi var. Aa, bir sinsi daha geldi.
Lan ben niye bunu yaptım?
Bir sinsi daha geldi.
Susarsan sevinirim. Boş ver. Ne diyorum ne oğlum?
Uzmana geçtik lan. Ne ara uzmana geçtik biz?
Uzman, lan biz uzmandayız. Allah. Allah ne verdiyse.
Benim yanıma geliyor.
Can sen şeye gitsene.
Ultimi kullanacağım.
Allah ne biçim bir maşallah robota bak. Can sen git lan, çekil lan.
Lan telefon kaptı. Kaptı mı?
Mük. Senin izi uğruna.
Oo.
Gel lan buraya. Lan hayırdır oğlum? Oğlum oğlum.
Ben bir kasamıyorum.
Bak sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Biliyorum. Bok.
Ölmek üzere, ölmek üzere.
Lan öl.
Onu öldürürsünüz hadi.
Ben öldüremem.
Ben zaten öldüremem.
Uh-oh. Mi de öldü.
Geldim geldim geldim.
Dayanamayacağız can, dayanamayacağız. Allah, dayanamayacağız canım. Ama Mi gelir mi? Bunun içinden geçer mi?
%100 ihtimal dayanamayacağım. 310 can ya.
Ondan niye? Mük.
Ya bir kere daha son oluyor ha. Bir kere daha son oluyor. Bunu kazanırsak 250, 100, 350 alalım.
Tamam sen de. Tamam. Neyse bu da videomuzun sonuna geleceğiz. Birazdan.
Bu gene aynı Toma 753 geldi.
Birazdan şov.
Aynen. O
Ya zaten adam kabul etti ya. Ya sen koru şu kasayı ya. Ben gideceğim öldüreceğim. Sen öldüremezsin çünkü. Gel bakalım babana. Güle güle.
ilki yok herhalde. O kasa çok güzel paralar var sende. Oo, ben keşke bu kasa hepsi benim olsa.
Uy sıyrıldım mermilerden de bir tanesini dayanamadım.
Keşke buradaki elmaslar benim olsa.
Tamam şöyle gidelim. Orada çık.
Bir sürü kasa var. Uy, uy. Hiç kimse buraya da gelmiyor.
Selamün aleyküm.
Bakalım yapalım mı? 32.000 canlı ve bir tanesi işte geliyor. Sen duvara neden ateş ediyorsun? Kim ateş etti benim kasama?
Oo.
Nerede bu kimse? Nereden vuruyorsunuz lan? Lan siz ne yapıyorsunuz? Lan ben ne yapıyorum?
Lan ben orada geliyor sanıyordum.
Ne yapıyorsunuz?
Can hemen robota sal. Lan nasıl ölüyor?
Hayır ben öyle ki.
Lan can can can.
Geliyorum.
Bu lanet robotu ben kendime çekiyorum. Siz kasayı savunun. Big Mac. Big Mac.
Sen kasayı... Ya ben kasayı da ben mi kasayı savunacağım ya? Az kaldı üstüme ya.
Gel abim.
He.
Ben de ölmek üzereyim. 5.
Ben canlı mı?
Öldüm. Nasıl hızlı geliyor lan, ne oluyor lan? Kafayı yedi.
Ultim dolmak üzere değil.
Ultin varsa şeyinin. Maşallah ne oluyor oğlum?
Lan bu çok hızlı oluyor.
Maşallah. Neyse.
Ben pek
Biz yenemeyeceğiz herhalde.
250'yi aldık. Çıkış.
Biz de 200'ü aldık.
Aa 450 aldım ben ya.
Tamam. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Gelmeden önce kulübümüze katılmayı unutmayın.
Gene bir büyük kutu açma time.
Evet. Aa, cana bakıyoruz. Ne çıkıyormuş? Bir şey çıkmayacak. Biliyordum. Evet, şu anda kulübümüzün en yüksek kupası 14.100.
1250 altın altınım. Benim ben kaçıncı?
Ve arkadaşlar hızlı olun. 8000 kupa üst. Artık 8000 kupayı da aşacağız. Şimdi bu bilmiyorum şu anda. Neyse. 8000 kupayı da açacağız artık. 8500 olacağız. Yavaş yavaş artık kupalarımızı arttıracağız. Çünkü artık yani kasın ya. Tamam mı? Kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Turbo Blower. Global, tamam mı abi? Evet, videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.